Normalde burası her taraf kapalıydı. Çünkü burada çekti, açtı şöyle. Şuradan girdi köpek. Buradan girdi ve içerideki hayvanlarımızı telef etti. Buradaydı. Buradan aldık, karşıya götürdük.
He.
Şimdi burada tavuk yok normalde. Gece burada kalmıyorlar.
Evet.
Bu da sırtından dişledi köpek. Tedavisi gördü ama bugün canını teslim etti. Şimdi burada değil gerçi ama babam meraklı. Bir sürü şey var. Çatıda kokuyu alıyor, geliyor. Yedi tane, altı tane keçimizi buldu.
Burada başkalarınınkine saldıran öyle bir köpek var mı?
Şu mesela vardı fakat bunu o akşam takmayı unutmuşum ben. Bu gelip ha bu tahtaları kopardılar evvela. Ha bu altını. Bunu böyle salla salla şey yaptı, yapınca bu böyle çıktı buradan. Çıktığı gibi işte atladılar içeriye. Bir keçi kaldı yani. Bir tane. Dört taneydiler. Üçünü yedi. Bu, bu da dışarıya kendini kurtardı yani. Canını kurtardı. Gel bakalım. Gel. Bunlar üç doğurdu da bu sene iki doğurdu mesela. Üç tane yavru ediyor hepsi. Gel. Zaman. Öyle korkmuştu.
Bizimki beslemek için keçi aldık kendimize. Ben alırken dayım, halam, teyzem onlar da bize de al dedi. Onlar da istedi. Onlara da e, getirdim. E, beş tane sağlan keçi, üç tane de küçük oğlak keçi getirdim. İki gün burada besleyebildik. İkinci günün sonunda e, vahşileşen diyelim, vahşileşen bir köpek ahıra e, sacı, ahırın sacını sökerek, ağzıyla nasıl söktüyse artık sökerek girdi ve bütün hayvanları, bir tane oğlak sağ, sağ kaldı. Bütün hayvanları boğazladı ve telef etti. Ee, bir tane küçük oğlağımızı sırtından omurgasını kırdı. O da iki gün yaşayabildi. O da telef oldu. Yani burada büyük bir mağduriyet yaşadık. Ee, başıboş köpeklerin sokağa aç bir şekilde salınmaları hem insanlar için hem diğer evcil hayvanlarımız için e, büyük tehlike arz ediyor. Tavuklarımıza saldırıyor, keçilerimize saldırıyor, buzağlara saldırıyor ki sadece bize değil komşularımızın keçileri ve buzak, buzağlarına saldıran, onların hayvanlarını telef ettiğini de duyduk. Bu büyük bir problem aslında.
Ezanla kalktım. Şu banyo burada abdest alıyorum. Şu altta bir böyle şey oldu yani şamata hareket baktım var ahirde. Hemen çabuk indim. Dışarıya kapıya çıkmıyor. Bir tane keçi bu dışarıda duruyor. Bir tane dışarı çıkmış. Hemen koştum geldim. Şu kapı da açık. Oradan girdim içeri kapı baktım. Ha böyle hafif ara var.
Orayı kır, kırmaya uğraşmış. Altını biraz tahtaları açmış. Bu sefer kapıyı böyle şey oynatınca usta böyle şeye geçmişti. Oradan e, kapı atlıyor, açılıyor dışarı. İçeri doğru açıldı. Köpekler içeriye giriyorlar. Bu sefer o bir tane keçi işte kendini attı dışarıya. Kapı tekrar içeride o bile donunca kapı örtüldü üzerine. Ben hemen gittim. Kapıyı açınca baktım bir tane keçi yerde uzanmış. İçeri gireyim, ışık içeriden yanıyor böyle ufak düğmeyle. İçeriye girmek istedim ki köpek bana baktı. Hop birden böyle şey yaptı yani, köpek üzerime yürüdü yani. E, tek köpek gördüm evvel. İçeride de ahir böyle bölünmüş. Ortada şey var, bir engel. Hemen kapıyı çektim ben üzerine. Kaçtım dışarıya. Gittim bu kapıyı açtım geri, o kapıyı da açtım geri, baktım iki tane köpek o zaman, iki tane olduğunu o zaman gördüm. Baktım iki tane çıktılar. Biri kurt tipi yani, o kurt köpeği diyorlar ya. O cins köpek yani. Geldiler ha böyle, ben hemen kaçtım ha bu kenara doğru, ha bu kalorifer var burada. O yana doğru kaçtım. Buradan geldiler böyle. Buradan kaçtılar. Kaçtı gittiler. Keçiyi içeride boğmuşlar. Hep boğazlamışlar yani. Boğmuş, yememiş, bırakmışlar. Hatta keçilerin iki tanesi can çekiştiriyordu yani. Aradım bir bağırıyordu. Keseyim dedim. Ya günahta mesela yerde düşmüş. Bir kaldırmak istedim ki kalkamadı. Kestim orada keçileri. Çektim getirdim dışarıya, ha buraya şey yaptım.